Evet. Almanca öğrenmek istiyormuşuz sanırım. Ne için istiyoruz peki Almanca öğrenmeyi?
Almanca'nın gelişmesi için.
Ne için? Bir daha söyler misin?
Ya okulda Almanca görüyoruz ama çok iyi değil yani.
Hı hı.
Çok anlayamadım. Almancamın gelişmesi için veya yurt dışına gidersem
Hı.
Almanya'ya ve çoğunlukla işlerin genelde yurt dışına çıkmak için Almanca bilmek veya İngilizce bilmek gerektiği için.
İngilizce bilmek gerektiği için. O zaman İngilizcemiz iyi mi?
Zaten İngilizce hazırlık okuyorum.
Hı, üniversiteye mi gidiyorsun? Lise mi?
Lise.
Lise hazırlık okuyorsun.
Evet.
Anladım. Çok güzel. Hazırlıkta Almanca da görüyorsunuz o zaman, değil mi?
Evet.
Anladım. Peki, o zaman az çok bir bilgiye sahipsin Almanca hakkında.
Evet.
Ne biliyorsun peki? Ne biliyorum diyebilirsin. Hazırlık okuduğuna efendim?
Sayıları biliyordum. Sayıları biliyorum. Merhaba işte ismim Umut. Burada okuyorum.
Hı hı.
İstanbul'da yaşıyorum gibi şeyler.
Hı hı. Anladım. O zaman bu sene dersler online yapıldığı için hep online gördün Almancayı.
Evet.
Değil mi? İngilizceyi de aynı şekilde hazırlık okuyorsun ama online gördüğün için
Evet.
güzel. Bakalım. Almanca çok zor bir dil değildir. Biraz sadece çalışma gerektiriyor. Almanca kitabınız, devlet kitabınız vardır diye umut ediyorum, umuyorum.
Devlet kitabı yok ama okulun kitabı var şöyle.
Okul kitabı. Ha, Şiritte İnternasyonel kitabından işliyorsunuz. Çok güzel. Ben de şu an kurumda Şiritte İnternasyonel'den işliyorum. Okul mu tavsiye etti o kitabı size?
Evet, okul Almanca kitabı olarak kaldırdı.
Aldırdı. Çok güzel. Nerede oturuyorsun? İstanbul'da, İstanbul dışında mı?
İstanbul'da. Çekmeköy'de.
Çekmeköy'de oturuyorsun. Tamam. Çok güzel. Peki. Şimdi kitabımız da varmış. Çok güzel. O şekilde ilerleriz. Zaten Almanca'da dediğim gibi çok zor bir dil değildir. İngilizceye hakimsen zaten Almanca altyapın da var sanırım anladığım kadarıyla. Yeni yeni giriş yapmaya başlamışsınız. Okulda da eş zamanlı şekilde ilerleyecek. Ben de Şiritte İnternasyonel kitabından işliyorum çünkü derslerimi çoğunlukla.
Şöyle bir başlayalım. Alfabeye hakim miyiz?
Hmm,
Efendim?
çok çok bilmiyorum alfabeyi.
Çok bilmiyorsun. Tamam, kitaba hiç gerek yok. Ben buradan açacağım zaten. Şimdi Almanca yazıldığı gibi okunan bir dildir. Tamam mıyız? Böyle İngilizce gibi farklı ses çıkarımlarına ihtiyacımız olmuyor Almanca'da. Yazıldığı gibi okunur. Sadece küçük birkaç tane noktası var. Onları bildiğimiz sürece Almanca telaffuzlarda, okunuşlarda çok fazla sıkıntı çekmeyiz. Tamam mı? Sadece onlara biraz hakim olmamız gerekiyor. Tamam mıyız? Bir de senden rica ediyorum. Şu an ilk dersimiz böyle ilk giriş dersimiz, daha sonrasında da aynı şekilde olacak. Bizim için çok önemli. Almanya'da bizim artikel dediğimiz bir olay var. Biliyor musun ne olduğunu artikelin?
Biliyordum da tam olarak tam bilmiyorum.
Tam olarak bilmiyorsun. Şimdi biz Türkçe'de ya da İngilizce'de çok hakim değilizdir. Bizim böyle eşyalara cinsiyet vermek. Biz kadın erkek en fazla hayvanları dişi erkek diye ayırt ederiz, değil mi? Almanca'da aklına gelebilecek bütün eşyaların, bütün nesnelerin, bütün isimlerin artikeli vardır. Yani artikel dediğim her nesneyi cinsiyetlendirmişler. Her nesneye maskülen, erillik, erkeklik, feminenlik, dişilik ya da nötrlük verilmiştir. O yüzden bizim bu artikel diye tanımladığımız şey de nesnelerin cinsiyetidir aslında. Hani masaya erkek demişler mesela. Biz masaya cinsiyet vermeyiz değil mi? Türkçe'de masa masadır bizim için. Ama Almanca'da biz onu artikelle beraber, cinsiyetiyle beraber bilmemiz gerekiyor sadece. Sen Almanca'da bir kelime ezberlerken buna dikkat ederek ezberlersen senin için daha da kolaylaşır. Tamam mıyız? Ben bir kelime ezberleyeceksem öncesinde ben onun öncesindeki tanımlılığı olan artikelini, yani cinsiyetini diyeyim, cinsiyetini bilmem gerekiyor. Anlaştık mı? Çok böyle nötr bakıyorsun, duymuyorsun gibi hissediyorum. Duyuyorsun değil mi beni net bir şekilde?
Tabii duyuyorum, duyuyorum.
Tamam. Hangi seviyeye kadar Almanca almak istiyorsun?
Seviyelerini tam bilmiyorum ama yani Alman Almanya'ya gittiğimde Almanya'da birileriyle konuşabilecek yani. İletişim kurabilecek bir seviyede.
Konuşabilecek kadar Almanca bilmek. Almanya'da tanıdıkların var mı peki?
Kuzenlerim Almanya'da evleri var onların. Babası Almanya'da çalışıyor.
Hı hı.
Gidip geliyor onlar bazen.
Anladım. Ya böyle etrafında öğrendiklerini bizim ders yaptığımız süre haricinde pratik yapabileceğin birileri var Almanya'da.
Başka bir tanıdığım yok.
Almanca bilen.
Yani sayılır.
Sayılır. <laughs> Yani burada öğrendiklerimizi ya da öğrenmediklerimizi, merak ettiklerini böyle birileriyle pratik yaparak, konuşarak da geliştirebilirsin Almanca'nı. Şimdi biz burada öğreneceğiz. Evet ama sen sadece burada kalma. Tamam mı? Sen ne kadar o dili konuşursan, o dile hakim olmaya çalışırsan eğer, yani iletişim kurmaya çalışırsan öğreneceğin o dille, o kadar çok daha pratik yapmış olursun ve daha akıcı olur konuşma. Daha hızlı öğrenirsin. Tamam mıyız? Pratik yaparak daha hızlı öğrenirsin. Şimdi şöyle bir giriş yapalım o zaman. Dedik ki Almanca alfabe yazıldığı gibi okunur. Çok farklı bir ses değişimi yoktur Türkçedekinden. Sadece bizim bu ses çıkarımlarını bilmemiz gerekiyor. Şu an açtığımı görebiliyor musun?
Şu an görmüyorum.
Bir saniye. Şöyle. Evet. Şimdi görebiliyorsunuz. Tamam mıyız? Şimdi Das Deutsche Alphabet. Das Deutsche Alphabet Almanca alfabesi. Okay. Peki. A, B, S, S. C bizim için artık S diye okunuyor. Telaffuz eder misin peki?
Sesiniz kesilerek geldi, duyamadım.
Sesim kesilerek geldi. İnternet bir bağlantı sıkıntısı var. S, S. C sesini bana telaffuz eder misin benden sonra?
T.
S,
Tekrar söyler misiniz?
S,
T.
S, S.
S.
Hı. D, E, F, G, H, I, J. J. J bizim için artık Y diye okunuyor. Tamam mıyız? Y diye okuyacağız. Mesela görmüşsündür. Şu şekilde göstereyim.
Nasıl telaffuz ederiz bunu?
Ya.
Ya, değil mi? J'yi nasıl telaffuz ediyormuşuz? Y şeklinde. Peki, bunu nasıl telaffuz ederim?
Jahre.
Jahre. Richtig. Tamam mıyız? Bahsetmek istediğim buydu. J artık bizim için okunuş olarak Y. K, K, L, M, N, O, P, Q, R, R.
K.
R'yi asla R diye bastırarak okumuyoruz. R bizim için artık E, yumuşak G karışımı şeklinde söylüyoruz. E, S, T, U, V, V, X, Y, Z. Z. Tamam mıyız? Almanca alfabemiz bu kadar.
T.
Sıkıntımız var mı şu ana kadar alfabede? Yok. Peki telaffuz eder misin peki? Şimdi
Hepsini baştan mı?
efendim?
Baştan hepsini telaffuz edeyim.
Evet, en baştan A'dan başlayarak.
A, B, S,
T değil.
D, E,
Bak. T, T,
S.
T. Şimdi bak, batsın diyoruz ya biz. Hani batsın der misin be?
Efendim?
Batsın.
Bak, baksın.
Batsın.
Batsın.
Batsın derken t nasıl çıkıyor? S.
T,
Hı hı. Devam.
D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Evet. Tamam mıyız? Alfabemiz bu kadar. Şu an senin elinde olan kitapta da ilk ünitenin son sayfalarında alfabe zaten veriliyor. Tamam mıyız?
Okay. Bizim sadece Türkçeden farklı olarak alfabede fark ettiysen eğer Ş, Ç gibi harfler yok. Sert sesli harfler, sessiz harfler pardon, sert sessiz harfler yok. Biz bunları Almanca'da iki tane sessiz harfi yan yana getirerek oluşturuyoruz ya da üç tane sessiz harfi yan yana getirerek oluşturuyoruz. Mesela görüyorsun değil mi şu an tahtayı?
Evet, görüyorum.
ST harfleri yan yana geldiği zaman Ş sesini veriyor bize. Hem Ş hem T sesini veriyor. ST harfi yan yana geldiği zaman bize hem Ş hem T seslerini veriyormuş. Değil mi?
Evet.
Tamam mıyız? Şimdi nasıl okurum peki bunu? Şu ortada gördüğün B'ye benzeyen bir harf var, gördün mü?
Straße.
Straße. Evet, richtig. Şu B'ye benzeyen harfi ben nasıl okuyorum? O bana iki S'yi verir. Biz hani matematik derslerinde kullanırız genelde onu, değil mi? Beta olarak. Almanca'da ise karşımıza çıktığı zaman iki tane S şeklinde okunuyor. Tamam mıyız? Peki yanındaki kelimeyi nasıl okurum bunu?
Tat.
Stadt. Stadt. S'nin yanında T'yi gördüğüm zaman Ş ve T sesini çıkartıyorum seslerini. Peki C, H yan yana geldiği zaman nasıl okurum? Sadece H sesini verir bana. H. Nasıl okurum? C'yi görmüyorum. Sadece H olarak okuyorum orayı. Buch. Değil mi? Peki. T, S, C, H harfleri yan yana geldiği zaman bana Ç sesini veriyormuş. Tamam mıyız? Peki nasıl okurum ben bu kelimeyi?
Totuş.
Deutsch. Deutsch. Değil mi? T, S, C, H'yi yan yana gördüğüm zaman sadece bana hangi sesi verecek? Ç sesini verecek bana.
T.
Tamam mıyız? Peki. S, P harfleri yan yana geldiği zaman ise bana hem Ş hem P sesini verir. Nasıl okurum?
Spielen.
Efendim?
Spielen.
Spielen. Richtig. Spielen şeklinde okurum. Peki. Nasıl okurum?
Spas.
Pas. Tamam mıyız? Biz bunları bildiğimiz sürece Almanca bizim için yazıldığı gibi okunan bir dildir. Sadece bu ufak ses çıkarımlarını bilmemiz gerekiyor. Tamam mıyız? Sıkıntı var mı şu ana kadar?
Yok.
Tamam mıyız? Tekrar edelim. S, T harfleri yan yana geldiği zaman bana hem Ş hem T sesini veriyormuş, değil mi?
Evet.
Evet. C, H'yi yan yana gördüğüm zaman ise sadece ben H sesini çıkartırım. T, S, C, H harflerini verdiğim zaman ise bu dört harf bana sadece Ç sesini verir.
Ç.
Richtig. Peki. S, P harflerini gördüğüm zaman hangi sesleri çıkartıyormuşum?
T, P.
T, P'yi çıkartıyormuşum. İstersen bunun bir görüntüsünü alabilirsin.
Aldım.
Anladım. Tamam. Çok güzel. Şimdi Almanca harflerimiz bu şekilde. Daha sonra yine devam edeceğiz. Ama bilmemiz gereken şu anlık bu kadar. Tamam mı? Sormak istediğin bir şey var mı?
Yok.
Uykun mu geldi? Bilgisayara bakmaktan mı yoruldun? Gerçi bütün gün de bilgisayara bakıyorsunuzdur.
Yok hayır. Gözüm kaşındı da.
Online derslerden.
Bugün şeydi. Normalde bizim okul 3.30'da bitiyor. Bize sokağa çıkma izni de 4'te bitiyor. Yarım saat ara kalıyor. Okulda çıkalım diye dışarı her hafta bir gün saat 1.30'da bitiriyor dersi.
Hmm,
Bugün 1.30'da bitmişti. Diğer hafta çarşamba günü olacak mesela.
anladım. Tamam, çok güzel. Biz de bugünlük bu kadar yapalım. Sen bunları evde tekrar et. Senin elinde olan Shift International kitabı var ya, o kitabın en arka kısmında kelime bölümü var. Kelime bölümünden biz burada gördüğümüz harfleri tekrar edelim. Sürekli kelime okunuşu yapalım, tamam mı? Sesli bir şekilde kelime okunuşu yapalım. Tamam mıyız? O zaman sana iyi akşamlar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Akşamlar. Görüşürüz.